Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sök. Gördüğünüz gibi bugün size tekrar bir video çekmeye karar verdim. Bu sefer arkadaşlarınızla nasıl Hamachi serverından aynı survival'a girebilirsiniz olacak. İlk önce Hamachi serverımız olmalı ki bunu indirebilirsiniz. Linkini atacağım aşağıdan. İşte arkadaşlar, şu A kısmından yeni bir ağ oluştura tıklayıp işte buraya kurun isminizi, şifrenizi, arkadaşınız da gelsin. Sonra single play'e girerek buradan bir yeni dünya açarak Minecraft'ımıza girelim. Evet arkadaşlar, girdik. Çok özür diliyorum, fazla kasıyor, 16 FPS falan. Evet arkadaşlar, şimdi burada Open the LAN var. Onu hani burada game modunuz hani creative mi olsun, survival mi olsun ayarlayabiliyorsunuz ve şurada yerel ağ dünyasını başlat var. Şimdi portunuz şu 53 101, ya işte şu port oluyor. İşte arkadaşlar, şimdi diyelim kim açmışsa o server'ı, şimdi tek başıma gösteremem. Şu PV4 adresini kopyalaya tıklıyoruz. Ondan sonra şu multiplay'e direkt gire tıklayarak arkadaşlar şöyle burayı yapıştırıyoruz. İki nokta üst üste koyup buraya port yazıyoruz. Mesela 52 121 olsun. Böyle girebiliyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.